Köpek parkı resminde gizli nesneleri bulmaya devam ediyoruz.
Tamam.
Bak, tasarımcıların ismi yazıyor buralarda.
Aa, baba, ben şu...
Devam et bakalım. Hı. Ne?
Dur. Bulmak üzereyim. Hani mantarı buldum.
Dinozoru. Dinozoru hemen gördüm.
Hiçbir şey karışma.
Tamam.
Kendim bulacağım.
Tamam.
Nasıl nasıl göremiyorsun baba?
Yok, gördüm de ses etmedim.
Onu da söyleme yani. O kadar da. Gel. Hmm. Kediyi gördüm. Kedi bayağı değişik. Çarpılmış gibi.
Deminki okul şeyini bitirdiniz mi?
Bitti.
Bayağı hızlısınız.
Hindi, hindi bunlarda. Buralarda bir yerlerde. Hindi. Hindi bu.
Şu beneklerden Uğur böceğini rahatlıkla bulabilirsin.
Hindi. Uğur böceği. Arayı, araba var mı? Kamyonu buldum. Ayakkabı. Ayakkabı var mı? Ayakkabı. Ha. Yokmuş. Muz. Muz bu herhalde.
Hı hı.
Tamam.
Dediğim gibi benekli yapılardan Uğur böceğini bulabilirsin.
Köpekte.
Hayır.
Ay bunda bunda.
Kızın şapkasında. Ama neresinde?
Sen de direkt söyleme anne ya. Dinozor ağaçta bir yerlerde herhalde.
Hayır.
Bu.
Evet. Fincan. Çay fincanı.
Uçan daire. Uçan daire ne baba?
Uçan daire. Bir tür hava aracı. Ben olsam kıyafetleri incelerim.
Uçan da fincan.
Hı hı. Fincan ve uçan daire için kıyafetleri incelerim.
Fincan. Uçan daire kızda. Kızın kolunda.
Evet.
Uçan daire. Ve fincan.
Aslında şu tuzluk da çok kolay.
Tuzlukta.
Üzerinde dokuz tane nokta.
Bina, bina.
Evet. Doğru.
Çok belli. Boya şunu. Beyzbol sopası da herhalde ağaçta.
Bu herhalde.
Evet.
Hı hı.
Bitti.
Nerede kaplumbağa?
Testere var, kaplumbağa var.
Hı.
Testere ağaçta olabilir.
Testerenin yapısı çimenlere benziyor.
Buldum.
Buldun mu? Aa, ağaçtaymış.
<laughs>
Ne kaldı?
Sen nereye gösterdin?
Ben şuralara odaklanıp bakacaktım. Kaplumbağa mı?
Hı.
Kaplumbağa ağaçta. Gördüm.
Ben de gördüm.
Güzel.
Ne kadar süre aldı?
dört dakikada bitirdik.
Oy.